Bugün sizlere videolarınıza epilepsi, gökkuşağı, disco, artık ne diyorsunuz o efekti eklemeyi göstereceğim. Şu anda benim e, klip olarak kullandığım Resident Evil sekizdeki kadını yok edip ölü cesedini etrafta sürüklediğim bir video var. Şimdi bu efekti eklemenin iki yolu var. İlk yolu efektler kısmından Color Balance, diğeri ise Color Balance H L S. Ee, öncelikle H L S'yi göstereceğim size çünkü bu daha kolay. Burada yapmak istediğiniz şey bu animasyonu açıp başladığınız yere bir tane keyframe eklemek. Sonra bitmesini istediğiniz yere bir keyframe eklemek. Başı sıfır, sonuna bir değer girmemiz gerekiyor. Bu üç yüz altmış derece olduğunda tam bir tur atıyor renkler. Değeri ne kadar büyük yaparsanız renkler o kadar çok döner. Fark ettiyseniz şu anda çok bir değişiklik görmüyorsunuz. Ufak ufak değişiyor ama çok e, epileptik bir değişiklik yok. Bunun için eğer değeri daha büyük bir şey yaparsak, mesela bin, şimdi renkler çok daha hızlı dönüyor. E, renkler üstünde daha fazla bir hakimiyet istiyorsanız diğer color balance kullanmanız gerekiyor. Bunda daha fazla ayrıntı var. Ayrıca ben videolarıma kırmızı ekranı böyle yapıyorum. <laughs> Kırmızı olan her şeyi fullleyip. Ayrıca R G B var. Ee, bu daha kolayı. R G B ile yapmam bence daha mantıklı diğer color balance'a göre. Ama benim tavsiyem H L S'yi kullanman en iyisi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sana yardımcı olmuştur. Bay bay.